Merhaba arkadaşlar, yirmi sekiz Eylül Perşembe iddaa tahminleri, günün banko maç, iddaa analizleri, iddaa yorumları, betting tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki ve yorumlarımdaki kanallarımdan Futbol Predictions Süper Banko kuponunuza farklı Soccer Tips maçları ekleyebilirsiniz. Türkiye Süper Ligi'nde saat yirmide Fenerbahçe ile Başakşehir karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Fenerbahçe oynadığı en son karşılaşmada Nordsjælland'i üç bir, Antalyaspor'u üç iki, Ankaragücü'nü bir sıfır, Twente'yi bir sıfır, kendi evinde Twente ise beş birlik skorlarla mağlup etmişti. Başakşehir'in form durumuna baktığımızda İstanbulspor'u iki sıfır yenmiş, Konyaspor'a bir sıfır, İstanbulspor'a bir sıfır, Karagümrük'e iki sıfır, Alanyaspor'a ise iki sıfırlık skorlarla mağlup olmuştu Başakşehir. Fenerbahçe ile Başakşehir arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu bir sıfır çifte şans. Saat yirmi bir kırk beşte İtalya Serie A'da Genoa ile Roma karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Genoa oynadığı en son karşılaşmada Napoli ile iki iki berabere kalmış, Torino'ya bir sıfır kaybetmişti. Lazio'yu bir sıfır yenip Fiorentina'ya dört bir mağlup olmuş, Modena'yı ise dört üç yenmişti. Roma'nın form durumuna baktığımızda Şerif Tiraspol'u iki bir, Empoli'yi yedi sıfır yenmiş, Milan'a iki bir kaybetmişti. Verona'ya iki bir mağlup olup Salernitana ile iki iki berabere kalmıştı Roma. Genoa ile Roma arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu üç buçuk alt. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni
futbol ve bahis günlük iddaa sağlam taktikleri Soccer X
yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça